Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Fırat. Bugün sizlere geçtiğimiz günlerde tanıtımını yapmış olduğumuz Roco Finance üzerinde gerçekleşecek olan Talecraft'ın I G O'su için gerekli olan kimlik doğrulamayı ve daha sonrasında da havuza Roco'larımızı stake etme kısmını göstereceğim. E, Roco Finance videosunu biz sizlere, e, on sekiz Kasım'da yayınladığımızda Roco'nun o anki güncel fiyatı üç nokta doksan beş dolardı. Şu an gördüğünüz gibi gerçekten güzel fiyatlamaya başladı. Yani bu bizim kanalımız için küçük bir, e, kar gibi olsa da yüzde elliye yakın bir fiyatlama bence gerçekten güzel karlar. Bunu da sizlere tekrardan bahsetmek istedim. Şimdi kendi sitelerine buradaki linkten gittiğimizde, e, MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz ve AVAX ağında olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Zaten Roco Finance'in, e, arka yüzü bence gerçekten gayet sade. Hani kullanıma elverişli bir noktada. Ama tabii ki, e, şunu da <clears throat> değinmek istiyorum. Hani ekip arkadaşlarımızın da yaptığı kimlik doğrulama ve I G O'ya katılım süreçlerinde, e, biraz, e, gereksiz onaylama işlemleri var. Zaten videonun devamında siz de bunları göreceksiniz. Yani bu eleştiriyi de bence yapmam gerekiyordu. Şimdi ilk olarak I G O'nun havuzuna Roco'larımızı stake etmek için ilk olarak kimlik doğrulamamızı yapmamız gerekiyor. Kimlik doğrulama kısmına geldiğinizde, e, gördüğünüz gibi ben henüz, e, bunu yapmadım sizlerle birlikte yapmak için. Burada, e, yeşil bir şekilde, e, verified yazısını gördüğümüzde kimlik doğrulama işlemimiz tamamlanmış olacak. E, gelin şimdi sizlerle birlikte başlayalım bunlara. Gerekli bilgileri buraya dolduruyoruz. Bu arada arkadaşlar, e, bu kimlik doğrulama sürecinde daha önceki videoda da zaten anlattım ama tekrardan söyleyeyim sizlere. E, sistem bizim bot olmadığımızı, gerçek bir kişi olduğumuzu algılamak, algılaması adına bir, e, güvenlik önlemi için üç dolarlık bir AVAX fee'si kesme, e, şeyi getirmiş. Biz kimlik doğrulama için, e, kimliğimizin fotoğraflarını yükledikten sonrasında ve yüz taramasını yaptıktan sonrasında böyle bir, e, işlemi de gerçekleştireceğiz. Öncesinde tekrardan size bunu da hatırlatayım. Buradan ben nor-, kendi ki, e, Türkiye normal nüfus cüzdanı kartımı şey kullanacağım. Buradan yüklemek istediğimde ön yüzünü istiyor bizden. Ön yüzünü buraya masa üstüne gelip, evet, ön yüzünün fotoğrafı bu. Arkadaşlar bu arada, e, fotoğrafları yüklerken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. E, fotoğraflar çok parlak olmaması ge-, lazım kimlik fotoğrafının. Yoksa, e, i-, onaylanma sürecinde problem yaşarsınız. Ve bu onaylanma sürecinde yaşanılan problemi sonrasında telafi etmek gerçekten çok zor. Sizi uğraştırır. Ki bugün kimlik doğrulama ve havuza stake işlemi için son gün. Yarın, e, I G O gerçekleşecek. Onu da tekrardan söyleyeyim sizlere.
Burada şimdi yükleme işlemini gerçekleştirdik biz. E, bunun onaylanmasını bekleyeceğiz. Bu arada bu onaylanma işlemi devam ederken ben de size Telegram'lar, kendi Telegram e, duyuru sayfalarından paylaştıkları süreçle alakalı yazıdan bahsedeyim. İlk olarak K Y C'yi tamamlamamızı istiyor. Sonrasında bizim zaten gittiğimiz e, kısma giderek burada e, ilk önce kilidi açma, sonrasında da stake işlemi için gerekli kısmı onaylamamız gerektiğini söylüyor. Ve burada e, bu havuza yatırdığımız tokenlar dört yüz adet Roco olmak zorunda. Ne az ne fazla. Herkese eşit dağılımlı bir şekilde bu ön satışı gerçekleştirecek Roco Finance. Onun haricinde devam edelim. Burada ayın yirmi ikisinde e, Join igo diye bir buton çıkacağından ve bize o gün bu butona bastığımızda Craft tokenlarımızı elde edeceğimizden bahsediyor. Sonrasında da e, claim etme kısmı da o gelecekmiş. Ona da basıp artık cüzdanımıza çekebileceğiz. Burada e, yine bir not paylaşmışlar. Demişler ki e, tra-, işlem sırası, iş, işlemin onaylanma sürecinde sayfayı yenilememeniz önerilir demiş. Ya, işlem onaylanasaya kadar lütfen buna da dikkat edin arkadaşlar. Burada da e, bir guideline vermiş bize, bir kılavuz. Kimlik doğrulamayı yaptıktan sonrasında sırayla şu adımlardan geçeceğimizi söylüyor bizlere. E, unlock your Roco, stake your Roco, e, vote ve sonrasında da artık ayın yirmi ikisini bekleyin diyor. E, böyle size genel anlamda bir özetleyeyim ben bunu. Şu an geldi onaylama sayfası arkadaşlar. Bizden kimlik bilgilerimizdeki gibi adımızı soyadımızı istiyor. Evet, bu, e, kimlik yükleme kısmını başarıyla onayladık. Şimdi yüz doğrulama kısmını istiyor bizden. Evet arkadaşlar, e, az önceki kullandığım videoyu çekmek için kullandığım bilgisayarda kamera olmamasından kaynaklı diğer bilgisayardan bu kısmı devamını o bilgisayardan yapmak zorunda kaldım. E, şimdi o yüz tanımasını da yaptıktan sonrasında sadece bizden cüzdanımızı onaylamamızı istiyor ve üç dolarlık bir komisyonu kestikten sonrasında kimlik doğrulamamız onaylanmış oluyor. Şimdi igo kısmına geldiğimizde biraz bizi bekletiyor ve burada zaten, e, şu an devam eden ve, e, gelecek I G O'ları burada gösteriyor. Bizim katılacağımız Craft I G O'su da burada. E, Unlock, Unlock Roco dediğimizde dediğim gibi üç adet aşama mevcut burada. Bunları sırayla onaylamamız gerekiyor. Bence bu birazcık gereksiz olmuş. Hani bu kadar tekrar tekrar bir onay yapmaya gerek yok bence. Ama durum böyle. O yüzden devam ediyoruz. Burada bu işlem onaylandı. Şimdi Unlock Roco diyoruz.
Bunun için de onay veriyoruz arkadaşlar. Son gün olmasından kaynaklı birazcık sistem yavaş. Normalde bu kadar yavaş ilerlemez. Evet arkadaşlar, bu işlem de onaylandı. Şimdi son kısım olan Stake Roco kısmına geliyoruz ve yani Stake Roco'dan sonra bir de Vote kısmı var. Onu da halledeceğiz tabii ki. Burada bu işlem kısmına geçmeden önce kimlik doğrulamanız, e, verified olmazsa şayet zaten bu işlemleri yapamıyorsunuz. Hani o yüzden zaten kimlik doğrulamanızın onaylanmasını beklemek zorundasınız. Ki kimlik doğrulama süreci belgeleri yükledikten sonrasında gerçekten uzun süren bir işlem değil. E, maksimum on dakikanızı alır. Evet arkadaşlar, bu işlem de onaylandı. Burada evet, gördüğünüz üzere son adıma kadar geldiğimizde artık bir sonraki aşamayı bize yapmamıza izin vermiyor ve hata veriyor. Heh, ama az önce bahsettiğim vote kısmı da geldi. Az önce gözükmemişti. Ben o aşamayı da yaptığımızı düşündüm. O yüzden bu şekilde söyledim. E, vote kısmını da yapıyoruz. Yani bize şu kısım geleseye kadar, öyle söyleyeyim sizlere. Ee, nerede yazıyordu? Heh, Join igo kı-, yazısı geleseye kadar bu onaylama adımlarını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Onaylama adımları zaten bittiğinde biz o noktaya geleceğiz ve Join igo yazısıyla da biz yirmi ikisinde, e, cüzdanımız onaylı bir şekilde bu, e, ön satışa dahil olacağız. Evet, Join igo yazısı da geldi arkadaşlar. E, kimlik doğrulama ve, e, stake kısmı bu kadardı. Roco'larınızı buradaki igo kısmına stake etmeyi mutlaka unutmayın. E, burada çünkü, e, farm ve pool kısmında da bizim, e, Roco'larımızı stake edebileceğimiz bir havuz var. Ama bu, e, ön satışı için geçerli olan havuz değil arkadaşlar. Orada sadece staking ödülleri kazanıyorsunuz. O yüzden Roco'larınızı mutlaka roco starter başlığı altındaki igo kısmına, e, stakelemelisiniz. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. E, herkese izlediği için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa da Telegram kanalımıza gelip sorabilirsiniz. E, cevap vermekten mutluluk duyarız. E, herkese iyi seyirler tekrardan.